Hop. <coughs> Bu ses ne ya? Tamam, güzel. Ee, arkadaşlar oyunumuzun adı Barista Dream, tamam mı? Şimdi böyle bir olaya gireceğiz. Bu oyun niye Türkçe değil mi abi oyun? Bakalım hemen. Türk iş, tamam. Seçtirmedi. Bir bakacağım. Lan İtalyanca yaptım, dur. Ha, aktif mi değil lan? Ha, ha, okey, neyse tamam, boş ver. Salla. Başlıyoruz abi. Tamam. Güzel bir barista olayı, anladınız mı? Bu müzik ne abi? Abi bunu ee, bir türlü başlayamadık. Sürekli dönüyor. Heh, hele şükür. Şimdi kafeye servis. Abi biz İngilizce bilmiyoruz. Biz Türkçe. Tamam, bir mantıken bir anlarız biz şimdi olayı. Çok yaptık biz böyle baristacılık. Biliyoruz kahve nasıl yapılır. Bayağı çeşitlilik var bu arada. Ya bunları böyle anlatmakla olmaz. Bunu uygulamalı yaptıracaksın. Tamam. Espresso, sadece espresso, Americano, espresso ve hot water koyacaksın diyor. Buradan telefon açabilirsin diyor. Buradan galiba siparişler olaylarına gireceğiz. Mesela bir tane kahve, hatta bir kahve daha, bir süt, bir bardak, bir bundan, bir ondan. Bu neymiş? Okey. Kapat. Tamam. Oyunun grafikleri çok sıradan bu arada ve müzik çok gereksiz. Kapadım. Tamam. Şimdi ee, bizim verdiğimiz siparişler nereye gitti? Hocam biri gelmiş. Garsonumuz da var. Oyun bir tık tırt gibi arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Buz var burada. Yani şu anki en azından olaya göre. Şimdi bardak, bir dakika bar Oğlum elimdekini nasıl buraya koyabiliyoruz? Tamam. Burada bulaşıkları yıkıyoruz. Onu da anladık. Benim şu an anlamadığım ne biliyor musun? Ee, şu olaya tamam. Ee, Bu ne ya? Ha bir de alıp geri de bırakamıyoruz ya, öyle bir sıkıntı da var. Mesela ben bunu nasıl geri bırak- bırakacağım? Yani bu büyük bir sıkıntı mesela şu eldeki bu kalma olayı. Aa! Abicim Allah aşkına kahveler nerede ya? Bu ne kadar dar bir açıdayız biz bu arada ya. Çok dar, çok dar abi, çok dar. Çık şuradan. Uh. Kahve siparişi vermedik mi biz? Abicim bir dakika. O ağız ne? O ağız. Şimdi arkadaşlar. Süt. Bak geri koyma niye yok abi? Yani delirirsin ya, yemin ederim. Geri koyamıyorum. Ah, eyle koyduk. Bunun içinde kahve var mıymış? Yok. Baga mı girdi? Ulan oğlum çaldık da dur, kahve hazır değil ki. Bu arada bir şey diyeyim mi?
Abicim onu anladık da bunu alıp nasıl basacağım şuna, ben onu anlayamadım ki. Yani bu kadar kötü yapamazsınız bir oyunu gerçekten ya. E. E şimdi ne yapacağız? A bak kahve, ha, orada gösteriyormuş onu yapacağını değil de o yüzden öyle görünmüş o. Şimdi neyi gösteriyor? Ha, oğlum bunu desene ya. O nasıl bir kahve döküş lan? Ya bu bu yüzdenmiş böyle ya. Tamam şimdi anladık. Şimdi ben mi içeyim bunu? Ah! Ne haber? İçen mi? Sen ne boka yarıyorsun? Ağzını açmış diye böyle. Hazır sipariş. Nedir abi yeni sipariş? Ona telefonu kırmışız. Ha şeymiş. Biz Americano yaptık ya biz az önce. E şimdi Meatli bilmem neli bir şeyler diyor da sütlüyü nasıl yapacağız acaba lan? Burası şey yapıyor. Sütlü sonradan mı eklememiz lazım? Bir de sütü kaynatmayacak mıyız? Bu bug'a falan girdi galiba ya. Ben bunu baştan açıyorum arkadaşlar ya. Geri çıkma yok abi oyunda.
Varmış, tamam. Belki orada bug'a girdi. Bir deneyelim bir daha da. Ne beceriksiz kahve yapamayan bir insan çıktık ya. on saatte de açılmıyor ya. Hatırlarsanız bu tarz bir oyunda oynamıştık. O güzeldi mesela. Ya anlaşılır da neyini yapacağımızı bir Türkçe olunca iyi oluyor. Yabancı olunca. Gelsin bakalım. Tamam. Burada tabi okumadık ya. Geç abi. Biz bunları biliyoruz abi. Bize öğretme ya. Öğretme bize. Sıkıntı yok. Tamam. Yapmıyorum. A, B, A, P. Tamam. Şimdi bak. Yeni order geldi diyor. Tamam mı? Şimdi şununla al diyor. Şuraya koy diyor. Bas. Üç kere. Bastım. Ha. Koy. Kupa al. Kupayı koy. Koymuyor. Ha. Canım çekti. Su ekle. Ekledim. Hazır. Bak bug'a girdi dedim ben. Ağız ıı diye geziyor ya bir de. Bak. Dön bakayım. Tamam, yeni sipariş bekleyeceğiz şimdi. Oyun yani bu ne ya? Benim niye böyle şey sakat gibi yürüyorum? Oyun bu kadar galiba arkadaşlar. Espresso yapıyorum, bitiyor oyun. Allah hala o en iyi oynadığımız oyun galiba o İtalyan restoranttı ya. O baya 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 iyiydi yani. E tamam. Parayı aldık. Ya yıkamaya yap diyor. Tamam dur yapalım. Ver.
Oo gel geliyor lan. Koşarak geliyor. Ben benden hızlı yürüyor. Oradan giriş yok yalnız. Abla? Abla ayağında paten falan var herhalde. Baba. Ne yapıyorsun sen? Merhaba. Dur. Sipariş ne? B. P. Nereden görüyoruz lan siparişleri acaba? Oğlum sipariş ne? Oğlum ne sipariş verdiğini nereden göreceğim? Gidip sormam mı lazım? Ne, ne istiyorlar? Ne ben ağzını. Arkadaşlar oyunda eksik. Siparişin ne olduğunu göremiyoruz abi. Yani gerçekten şaka gibi ya. Yani harbiden hiçbir şey demiyorum. Gerçekten hiçbir şey demiyorum ya. Aha dur. Aha tamam. Ekran bozuk ki. Espresso, Flat White ve Ice Americano. Şu espressoyu bir göndereyim ben. Bir E, bir normal tuş olduğu için karıştırıyorum, anladın mı? Bir E'ye basıyoruz, bir normal basıyoruz. Bu ne ya? Bu bozuldu mu ya bu? Ha bu açacağız lan bunun potasını. Nereye atıyoruz bunu acaba?
Bunu yıkayacağız mı lan acaba? Yo. Ha, tamam buldum. Ee, Espresso hazır. Bir dakika bekle. Ne istiyordu bizden? Flat white. Espresso milk. Foam ne lan? Bir dakika arkadaşlar. Foam'ın bir İngilizcesine bakmam lazım. Köpük. Ice Americano Espresso Cold Water Ice. Dur bunu yapalım. bir, iki, üç. Şurada hızlı yapsam oluyor mu? Oluyormuş. Sen gel. Aa. Espresso. Cold water. Ice. Soğuk su nereden koyacağım? Hot water bu. Çeşmeden olur mu? Yıkama lan bu. Ee, soğuk su. Al bakayım. Yok bu olmaz diyor. Abi soğuk su. Çikolata, krema, şurup. Soğuk suyumuz yok. Sıcak koysak. Americano oldu bu. Ama hot water. Ha, ice koyduk ya tamam. Oğlum ice koydum. Ananın. Ya şaka mısın ya? Siparişlere bakalım. Abi Ice Americano işte. Ya şunu bir yıka. Bak şimdi. Şunu bir koysana. Onu yapacağım bu arada. Aldım bak. Espresso tamam mı? Hayır oğlum bir dakika. Bak. Cold water. Bunu bence başka yerden koyuyoruz. Aa, dur. İşte Türkçe değil. O yüzden patlıyoruz dedim ben size, inanmadınız bana. Buradan değil mi? Oğlum bu ne? Aha. Oy. E. Adam gitti bile.
Noah git. Git şeye Dark'a. Abicim anladım da. Bunu ben niye şu an vuuu yapamıyorum ya da niye kullanamıyorum? Ben diyorum abi okumakta sıkıntı var. E tamam. Ee, soğuk suyumuz hazır. Bir tane Americano, bir tane de eks- espresso isteyen var. Şunu ver ya. Ah Americano. Gel. Oğlum nasıl aktif değil? Aktif. Değilmiş am. Gitmişler ya. Neyse hazırda bir tane Americano dursun. Yani mantığını öğrendik arkadaşlar oyunun, tamam mı? Ee, şu an mesela sıfırdan tıkır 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 yaparız. Okey. Yani fena değil bu arada oyun. Ee, öğrenmede biraz problem çektik tabii ki. Olabilir. Türkçe yapsalarmış o zaman. Bir de bakmak kolay da bir E, bir sol tık, bir sağ tık. O biraz kafa yoruyor açıkçası. O biraz problem. Onun dışında ee, bu adam burada random geliyorlar abi, ben size söyleyeyim. Bir geç bakayım, bir tane bir yapalım bakalım ya. Ver siparişi. Neymiş sipariş? Ice Americano. Bak şimdi izle. Şunu bir al. Şimdi yıka. Tamam mı? Ne yaptım lan? Tamam. Bak şimdi. Bir dakika. Birini alınca galiba diğerini de otomatik atıyor. Espresso.
Soğuk. Abicim. Allah Allah. Bir dursana ya. Ha böyleymiş, tamam. Şunu anlayamadım. Bu ne bu yaradı? Macchiato, mocha, americano. Oo, bayağı sipariş var. Lan hani. Macchiato'yu nasıl yapıyoruz lan, ona da bakalım. Espresso, foam, çok chocolate. Dur bakayım ya. Espresso. Hemen ver bir tane. Bunu da yapıyorum, salıyorum, tamam. Ne oldu lan? Foam hangisi? Oğlum gösteriyordu, bu niye şu an göstermiyor? Ha. Chocolate. Foam'ı nasıl yapıyoruz acaba? sıfır altı. Chocolate'ı da koyduk. Oğlum süt koyacaksın diyor. Sütün olayı bence başka. Başka bir şekilde yapıyoruz yani bunu. Ve ben bunu bilmiyorum. Yazıyor ama anlayamıyorum yani. Tamam. Şey mi? Zor yapmışlar bu arada ya. Ben size söyleyeyim yani. Harbi zor yapmışlar. Bir de anlaşılır değil abi. Bak koyma, istediğim yere koyamıyorum, edemiyorum. Çok sıradan yani. O biraz sıkıntı.
Bir e, bir normal. Koymuyor. Buna da koymuyor. Koyamıyoruz. Tamam neyse anlaşıldı. Ee, e, zorlamışlar biraz. Biraz daha basitleşmesi lazım. Ya da biz anlayamadık tam. O halde yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.